Hepinize merhaba ablalarım, arkadaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öncelikle nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben bomba gibiyim, çok iyiyim. Bugün günlerden çarşamba. Çarşamba değil mi? Evet. Hayır salı. Evet çarşamba, çarşamba. Hayır salı. <laughs> Şu an kafa gitti benim. <coughs> Artık Masumlar Apartmanı'na bakamıyorum. Sezon finali oldu ya, kafam gitti. Neyse, biliyorsunuz ki Barış yanımda, Barış evde, Barış benimle beraber. Birazdan evden çıkıyoruz. Benim kursum var, dersim var bugün. Dersime Barış da katılacak. İnşallah çekebilirse Barış sizlere parkları, işte ani fren, yokuş kalma bunları çekiver dedim. Hani bir zahmet. Çekerse size de yükler, <coughs> izlersiniz. Hem de bana da hatıra kalır, hem de dinler, bir şeyleri öğrenirim. Yani eksiklerim varsa onları tamamlarım. Bu şekilde hazırlandım. Şunu söylemek istiyorum ki üzerimdeki tişörtü Kamuran ablacığım hediye olarak yolladı bana. En başta onu söyleyeyim. Doğum günü hediyesi olarak. Doğum günüm benim biliyorsunuz ki 8 Temmuz'da. Daha 8 Temmuz'da var ama erkenden bana hediye yollamak istemiş. Bir tane daha tişört yollamış. O daha gelmedi. Onu da gelince gösteririm sizlere. Çok beğendim. Mavi renkte Lee Cooper yazıyor üstünde. Kol detaylarına falan bayıldım. Çok güzel. Buradan Kamuran ablacığıma tekrardan çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Kesesine bereket. Doğum günümü beni düşünüp bana hediye yolladığı için çok mutlu oldum gerçekten. Çok teşekkür ederim. Bu şekilde kolum ağrıdı be. Telefon tutmaktan. Benim bu kolda bir sıkıntı var. Vallahi bilmiyorum, hayırlısı. Bu şekilde birazdan çıkacağız. Çıkarken sizlere de çekerim. Görüşürüz. Evet çıktık. Gidiyoruz Manavgat'a doğru. Bulutların güzelliği. Sabahtan beri bulutlara taktım kafayı. Ne kadar güzeller ya. Evet ablalarım, biz Manavgat'taydık biliyorsunuz. Taksitler vardı birkaç, onları yatırdık. Şimdi de benim kurs yerinin oraya geldik. Normalde saat tam 2'de dersim vardı, söylemiştim ya. Hocanın bir işi çıkmış, o yüzden 2.40 alınmış dersim. Her neyse geldik şimdi 30 geçiyor, bir 10 dakikamız var. Barış şimdi su almaya gitti. Suyu alıp gelecek. Bakın şu karşısı var ya, L Park ve geri gitme alanı orası. Bir de şu kenarda yokuş kaldırma alanı. Birazdan oralara gideceğim. Suyu aldı geldi Barış'cığım sağ olsun. Bu şekilde ablalarım, bakalım gidelim. Hocam gelmemiş daha benim. O gelince derse başlarız. Barış da çekebilirse çeker.
Gel daha gel gel gel. Heh, tamam. Dönüşlerde gaza basmıyorsun. Ben kalk demeden kalkma.
Hı hı. <clears throat>
30 saniye sayıyorlar burada. Tamam mı?
Tamam.
Özellikle burada önemli olan sinyaller. Sinyalleri kesinlikle unutmuyorsun.
Evet.
Şu karşıda adamlar bekler.
Hı hı.
Evet, kalkabilirsin. Veyahut da 45 dakikada gelmiş. Onlar şey yapmıyoruz ya.
Onun belli bir saati de varmış değil mi hocam?
35 dakika.
35 dakika.
Sağ yana bak.
Ya biz şimdi çok zorlaştırdılar ehliyeti.
Çok çok zor ya. İşte yapacak bir şey yok. Biz bak, bizim dediklerimizi yaparlarsa, bizim dediklerimizi ne gösterecek yaparsa rahat geçerler. Anladın mı? Biz bunun tecrübesini yaşadığımız için biz devamlı her şeyde şey yapıyoruz. Bak 2 saniye var, geçemezsin.
Geçtik hocam.
Şunu da yakalarırsın.
Aa, dün demiştiniz valla.
Ya. <laughs>
O adam da kaldı bak.
Ama bunu sınavda yapmayacaksın değil mi?
Sınavda duruyor. <laughs> Tamam.
Aslında da tam orada 3 saniye 2 saniye geçtim ama burada dur.
Tamam.
Tamam mı?
Hı hı.
Orada dur, geç de burada durduğun zaman sıkıntı yapma, sıkıntı yok. Ama burayı da geçersen bitti.
Tamam.
Sağa çek kenara derler.
Tabii. Aynen.
Hadi bak.
Tamam.
Devam et.
Kalkıyorum hocam bir dakika. <laughs> Debriyajı kavrıyordum.
İşte orada olsaydın bu sıkıntı yapmazdın.
Evet.
Burası hafif meyilli farkındaysan. Ondan diyoruz 3 saniye kadar orada kalın beklen, acele etmeyin diye. Durduğun yer önce o ilk ışıklarda istop etme şansın yok ama burada var.
Evet doğru.
Bir girmede aldık çıktık hocam hepsini.
Ha?
Tek seferde girdik çıktık.
Ama o zamanlar işte bu kadar sıkı değilmiş değil mi?
O zaman bin şöyle
O bir tane paralel park vardı. L park falan bir şey yok.
evet.
İşte.
Şöyle bir tur atıp geliyorsun, park ediyorsun, bitti.
Birazdan ayağımı çektim, frenliyorum.
Frenle bas, frenle yavaşla.
Yavaşça.
Ha. Bırak freni, debriyajı kaldır. Bak, araba yürüyor şu an hadi. Ha.
Evet.
Başla döndün sen burayı.
2.
Ha. Bunu da aynısını göstermiştim ben sana.
Evet.
Tamam mı?
Burada da aynı şekilde.
Debriyaja bas, frene bas yavaş. Arabana bile düştü şimdi burada. Ha. Bak sana şöyle şöyle.
Gelenler var. Bekleyeyim yine de ben.
Bekleyeceğiz. Çünkü burası daha şey yani, anladın mı?
Hı hı. Onu da bekleyeyim mi geçeyim mi hocam?
Geç geç geç, bas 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 bas. Bas bas bas, korkma ha. Ha.
Şimdi ben yapıyorum değil mi hocam? Siz karışmadan ben direkt sınavdaymış gibi yapıyorum değil mi?
Evet, aynen.
Tamam.
Tabii oraya yanaşınca ben karışırım sana. <laughs> Onu söyleyeyim ben sana yavaş şimdi. Düşür arabanı bir de. Ha, sağ sinyalini ver. İstersen böyle git yavaş yavaş. Ha.
Aynen gidiyor.
O da sağa yanaşma, arabayı vurmaz. Böyle kurtar. Ha. Yanaş sağa şimdi.
Şuraya girelim.
Evet. Çok güzel. Bak araç çok güzel.
Normalde bu kadar çevirmiyor o zaman. Ehliyet alana kadar.
Ha, biraz fazla gelecek ama kaldıramayacak bu kadar.
Yok.
Kaldıramayacak, biraz fazla kaçacak. Onu ben ikinci hamle yiyeceğim, şimdi ikinci hamle yapacağım şimdi.
Evet. Belki kurtarır.
Bakalım bakalım bakalım. Evet, olmuş.
Az aç. Az aç. Az bir şeyler şöyle. Kalma. Kaldır debriyajı. Hah. Dur bir dakika. Aynana bak, bakalım ta nerede çeker. Sağ, sol aynana bak.
Tam tersi. O zaman girerken bize sen bunu ayarlasak da olur.
Ama kaçırırsın onu. Sağ yap, sağ yap, sağ yap, sağ yap, sağ. Evet. Topla şimdi arabanı. Çok güzel. Bak sol yapma. Açıyor aç. Korktun sol yaptı, sol yapma. Sol yapma diyor. Bak doğru gidiyordu.
Kaçırıyor. <clears throat>
Yap hareketini hadi.
Ah.
Dostlar algılıyor bunu bak. <laughs>
Algılıyor, algılıyor.
Ha. Onu iş yaptığı zaman tamam mı? Orada durması lazım onun.
Evet. Normalde böyle
Tam solu gel. Sol yap. Tam sol yap. Sol yap bak bir. Hem yukarıdaki hem aşağıdaki aynaya bakarak gel. Yavaş yavaş. Bak çok milim milim gel bakalım ne olacak. Milim milim gel. Ne kadar daha geri gideceksin? Milim milim. Bak ha. Milim milim gel bakalım. Bak. Gelsene. Gel milim milim bak da orada.
Şöyle buradan aynaya baksanız neredeyse vuracak.
Ha?
daha
Hem şuna bak hem şuna bak. İkisine birden bak. Hem yukarıdaki hem aşağıdaki. Hangisi uzak gösteriyor?
Geldik. Anne anne diye seslendim. Annem geliyor yok. Neredeler bilmiyorum. Sev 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 aşkım, sev şunu.
tamam. Tamam.
Hah.
Tamam.
Sevince <laughs> susuyor dedim ya. Bekliyoruz. Bakalım.
Ne oldu? Ne oldu?
Lucky'nin yanına geldik biz de.
Ne oldu?
Bir onu sevelim dedik.
Ne oldu?
Sevince susuyor harbiden. Bırakınca bağırıyor. Bırak Barış.
Tamam, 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 tamam.
Gördünüz mü? <laughs> Gördün mü kızım benim?
Ol. Sakin ol.
Gördün mü? Oy, tosunum benim. Tosunum. Tosunum. Bırak Barış.
Ay. Ay.
Barış bırak. Kıyamam.
Hayır, hayır, hayır.
Senin sevgine kurban olayım ben.
Hayır, tamam, tamam, tamam. Tamam, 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 tamam.
Senin sevgine kurban...
Tamam, tamam, tamam.
Allah'ım ya. Ne cana yakın ya.
Ne oldu, ne oldu?
Bir de hayvan derler. Şuna bak akıllılığa.
Ne oldu, ne oldu, ne oldu, ne oldu? Ne oldu, ne oldu, ne oldu?
Şuna bak sadıklığa. Kızım. Ay dışarıda olsa parçalayacak.
Tamam, tamam.
Şu sigaranı bir çeksene aşkım ya.
Tamam.
Hı.
Tamam. Tamam, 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 tamam.
<laughs> Tatlışkom.
Tamam. Tamam benim kızım. Kızım benim. Uf, uf kızım benim. Uf, uf, tamam, atlama dur. Atlama, atlama dur.
Gel. Gel. Bana gel. Dur bana gel. Bana gel. Oy benim güzelim. Ay, korktum. Korktum lan.
Tamam dur, dur, sakin ol, sakin.
Bırakma diyor ya.
Sakin, tamam, tamam.
Resmen bırakma diyor.
Tamam, tamam, tamam.
Kurban oldum.
Tamam, yok, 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 yok. Kızım, aşkım, aşkım,
Annem neredeler ki? Şimdiye çıkmaları lazımdı evde olsa. Lucky, Lucky, <laughs> Lucky, Lucky kuşum.
aşkım, aşkım, aşkım. Bir şey yapmaz bak yalnız, bir şey yapmaz.
Korkuyorum aşkım.
Yok bak bir şey yapmaz.
Uf, şunu yerim ben yerim. Yerim.
Vallahi devirecek ya. Vallahi devirecek ya. Akıllı kuşum. Ay! Barış seni daha çok seviyor.
He. He. Ne oldu? He. He. Lucky. Lucky. He. Ne?
Gitme diyor ya. Bir şey anlatıyor köpek.
Ne oldu?
Lucky.
Ne oldu? He. He. Gel. Tamam. Ne oldu?
Hadi gel gidelim. <laughs> Ya yerim seni ben.
Hayır. Sus. Sus.
Hadi gel. Hadi bakalım yürü Barış ne yapacak bakalım yürü.
Hayır. Hayır.
Yürü aşkım ya. Yürü bir.
Bağırmak yok. Sus. Döverim seni. Sus. Gir içeri. Gir. Gir içeri. Gir içeri. Gir lan içeri. Gir içeri, gir lan içeri lan. Lan içeri, gir lan içeri lan.
Kurban olayım ben sana. Senin yaradana kurban olayım ben.
Sen aç mısın?
Dikkat et eline yine de.
Tası bana ver.
Aha! Babam. Siz neredesiniz? Ha?
Orada zaten bir şeye bıyık, bu bıyıklı dedim. Ben anladım zaten de.
Ya sevince susuyor. Giderken havlıyor.
Ne oluyor?
Sev diyor.
Ne oluyor?
Bak. Bak.
Karnım aç acaba?
He?
Bak.
Oğlum bir dünya kemik vardı.
Ne bileyim ben de tasa baktım orada
Gel.
Ha.
sürükleniyor.
Gel kuşum.
Bir dünya kemik var. Orada kemikler inmiş.
Kuşum.
Tavuk kemiği.
Oy. Oy.
Şeyde
Annem.
O zaman karnı tok.
Annem.
o diye size şey diyor da gel gezdirsin ben diye.
Bize sevin diyor.
Ona şey diyor. Baksana bir.
<laughs> Bak yürü Barış şimdi. Gidelim gel. Gel gidelim.
Bak görüyor musun?
<laughs> Deli. Deli.
Ben zaten anladım da bu köpek dedim.
Arabayı gördü dikeldi zaten hemen. Tanıyor arabayı da.
Tamam mı? Biz oradayız da şurada. Hemen gel gel.
Ne yapıyorsunuz?
Heh. Hadi kurma topu.
Lucky.
Hemen gel şeyden gelelim.
Gel gidelim bakalım.
Yok yok.
Yine batacak.
Hemen geleceğiz geleceğiz.
Gidelim bakalım. Evet annemgil buradalarmış.
Hadi.
Biz de neredeler?
Gel.
Ay kuşlar ne güzel uçtu ya.
Bunlardan mı? Bunlardan bağlayayım mı?
Neredeler neredeler diyordum.
Bağla. Şu samandan atıverem ha.
Buradaki samanlarda iş yapıyorlarmış.
Öyle ya.
Evet burada.
Bu da kocişim.
Evet.
Burada saman topluyoruz, dırmık çekiyoruz.
Merhaba canlarım de.
Merhaba canlarım, merhaba, hoş geldiniz. Hakime'ye dırmık çektireceğim şimdi. Al hakim eline dırmığı bakan hadi.
Sen de kamerayı al o zaman.
Ne bağırıyorsun be de?
Dur düzgün tut ha.
Dur bakayım hele. Al kızım eline dırmığı bakayım. Akşam ezanı olan der. Azıcık sabahtan gelsin de öyle çekersin bu dırmığı.
Anne ben kursa gittim.
Ay hadi bakalım.
Nerede? Neyi nerede?
Gel bakalım neyi nerede? Bak şimdi bu kazıkların arasında saman buluyoruz biz. Ya. Karanlıkta çıkıyor da. Şöyle asılıyorsun ver hakime. Ver asılıyorsun.
Böyle mi gidiyor?
He.
Böyle.
Öyle ha. Öyle öyle saman buluyoruz. Hakime karanlık çıkıyor senin. Akşam mı oldu acaba?
Ekranımdan öyle ya.
Ortalık karanlık mı? Yo. Ekranı karanlık gösteriyor değil mi telefonun o?
Yorgunum. Evet.
Vay. Kaç kızım kaç. Kaç anam kaç.
Tamam.
Köyde ne dırmıklığa çektim ne dırmıklığa de gali. Oldu yere biriktir kız. Ay sabır. Ay hakime dırmık. <laughs> Uy dırmık sapı gitti. Gitti gitti. Gitti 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 gitti.
Hayır nasıl kırıldı ben anlamadım.
Gitti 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 gitti. Aferin kızıma. Aferin, alkış. Alkış hakimeye.
Hayır sakın durdurma. Durdurursanız ablalarım arka kameralarda neler olur bilemiyorum. Hayır ben güç de sarf etmedim ki.
Arka planda neler olur bilemiyoruz.
Hayır güç de sarf etmedim ben.
Ah hakimem. Annen 10 çuval topladı belki. 10 çuval kırılmadı da.
Ya bir şey olmaz böyle daha iyi ya.
Ay Allah'ım. Bu kız daha eline yeni aldı dırmığı, sapını kırdı koydu. Neden ben bunu nişleyeyim ben bu kızı ya Rabbim.
Babam sana dedi yaptırma dedi.
Ya Resulallah'ım.
Hadi yeter.
Mehmet haklıymışsın le. Sapını kırdı gidiyor.
Barış biz bir dırmık borçluyuz.
Uy.
Ha biz doğru biz hep borçluyuz.
Ay neyse Barış yapar artık, ne yapalım hakime. <laughs> Canın sağ olsun kuzum.
Sen nasıl kıracaksın bunu yoksa?
Ne yapalım? Gönülsüz mü çekti ne etti ben anlamadım gali.
Nasıl kırdı? Güçlü tarafı bunun gücü kuvveti ne bunun ki?
Baksana çürük de değilmiş.
He he çürümüş, kırıldı gali.
Zaten şey oldu.
Oh dırmığımız gitti.
Ben nasıl kırdım onu?
<laughs>
Ne konuşuyorsun be?
Ay, ben galiba bir şeyler konuşuyorum hakime. Sevenlerimizle konuşuyorum bir şeyler, dedikodunu yapıyorum hakime. Uy.
Öyle etmedim ha, kamera kayıtlı.
Yurt içi kargo gidiyor. He.
Bırak
Ha, kargo buradan gidiyor.
Kargo gidiyor, kargo.
Bırak dediler, gördünüz mü? Arka kamerada neler olacak şimdi?
Yurt içi kargo. Evet evet evet.
Şu hakimi tokatlayayım bırak.
Oy oy.
Ablalarım arka kamerada bir şeyler olacak.
Hadi gidelim çay içelim haydi.
Hadi gidelim. Hadi gidelim.
Haydi gidelim haydi.
İşi bitirdik.
Götür.
Bunu sen bırak Hakime yapmasın dedim.
Ulan hakime.
Sen laf anlatmadın.
Vallahi.
Sen onu eve götüreceğiz.
Neyse şuraya koyayım galde. Eve mi götüreceğiz?
Başka bir bizim ya.
Kimin de o?
Bizim bu.
Allah'tan sizinmiş. Mega dayının falan olsa yandık.
Yandıydın hakikaten kızardı bak. Hele Fatma teyzen döverdi seni bak.
Hadi. Hadi.
Ha.
Şu telefonu kaldı.
He, telefonumu alıyorum.
Sen de mi video çekiyordun?
He, selam söylüyorum ben onlara buralarda şöyle doğayla baş başa.
Var mı?
Herkese selam olsun diyorum.
Ver tamam, onu bana ver.
Kendimi kaybettiriyorum bana hakime. Al.
Hadi telefonu al gel.
Alıyorum.
Nasıl kırıldı? Vallahi anlamadım ya. Gerçekten anlamadım ya. Nasıl kırıldı ya? Vallahi eve varınca izleyeceğim ya. Nasıl kırıldığını izleyeceğim.
Tamam ya. Tamam.
Ağır çekimde çektim ben hakime nasıl kırdığımı.
<laughs> Ağır çekimde çektim diyor annem. Neyse cana geleceğine mala gelsin ya.
Boş ver, bizim hallederiz.
Yapıştırırız <laughs> olmaz.
Hallederiz. Buraya tamam mı? Şu kapının dibine
Annem sen de haklısın. Sen bir dırmık çekmedin ki hiç.
Evet.
Hiç dırmık çekmedi bu kız.
Aynen. Babamla Barış gidiyorlar. Çuvallarıyla.
Biz daha böyle 10 balya götürdük be.
Görüyorsunuz. 10 balye.
He.
Bayağı yoncalarınız da uzamış ha.
Onlar yonca mı kızım?
Ne?
Pırasa onlar, pırasa.
Ne pırasası be? Ne?
Bu yana tut bakayım bir. Değerli kardeşlerim.
Heh.
Bu pırasa değil mi?
Mısır mı? Mısır.
Ay.
Mısır mı? Söylesene anne takipçilerime.
Sudan darısı bu, sudan darısı.
Tamam, mısır yani.
Evet. Ama hayır, normal mısır değil.
Bir nohut ekiven dedim, bir nohut ekmeği verdiniz bana ya.
Yeni inşallah, yeni ekim.
Hep öldü. Geçen sene de öldü demiştin.
Yeni ekim. Kız şunu ver gari omzunda dırmığı.
Dur dur kafama. Heh.
Ver ha. Sudan darısı bu hakime. Sudan darısı.
Sırf kamera açık diye bir şey demediler vallahi. Ablalarım bilin görün.
Kapalı olsaydı yandıydın ha.
Bilin görün.
Dırmığın sapını yerdin.
Hadi çıkalım.
Oy hadi bakalım.
Ve en sevdiğim yere geldik. Dama çıktık arkadaşlar. Aşağıda çaya attım. Bardakları getirdim. Annem gelin gelmesini bekliyoruz. Daha gelmedi. İnşallah şu Barış'ın müziklerden de telif yemeyiz diye umut ediyorum.
Girme içime, kapattım de.
O tesbih nereden çıktı Barış?
Vallahi buradaydı, çekiyorum ben. Girme içime.
Girme içme ya demen lazım.
Ya girme içime.
<laughs> Bekliyoruz. Bekliyoruz. Bekliyoruz anam gelin gelmesini. Evet, bir videonun daha sonuna geldik ablalarım, arkadaşlarım. Bir videomun başını sabah çektim. Ortasını öğlen çektim. Bunu da ya akşam çekiyorum. İyice karıştı ama çok güzel bir video çıktı bence. Yorumlarınızı bekliyorum ablalarım, arkadaşlarım. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.